Ay. Ay, bugün çok güzel bir gün olacak.
Hemen elimi yüzümü yıkayayım. Asansörden ineyim hemen.
Evet.
Ay günaydın Sıla.
Günaydın. Günaydın.
Ay ben de lavaboya gideyim. Elimi yüzümü falan yıkayayım.
Ben lavaboya gittim kanki.
Bir baksana kahvaltı hazır mı?
Bakayım. Temiz dışarıda kahvaltıyı hazırlamış. Ben bakayım temizlikçi ne yapıyor. Günaydın. Günaydın Sıla Hanım.
Günaydın.
Hayvanları besledin mi?
Evet hepsinin önüne koydum.
Tamam.
Kahvaltıyı da hazırladım. İsterseniz oturun.
Tamam, teşekkürler. Hemen oturacaktım zaten.
Bitki çayı mı istersiniz yoksa normal çay mı?
Normal çay.
Tamam.
Ay bugün kankilerim gelecekti.
Ay bebeklerimiz de uyanmış. Getireyim mi seninkini de yanına?
Olur. Tamam, ben alayım.
Ben de oturayım.
Ay ne haber? Yani
İyiyim. Ne dedikodular var sende?
ay biliyor musun? Suudi diye biri bir tane ne dedikodular var sende?
Ay yemek... Biliyor musun senin arkandan konuştu Sude.
Ne?
Evet. Bana anlatıyordu.
Ay çok dedikoducu kızlar var ya. Onlarla arkadaş olmamalısın.
Yemekler çok güzel ya.
Ben şundan biraz.
Ha, burada ekmek varmış.
Kurabiyelerden de yiyeyim. Ay ben çok doydum ya.
Ben biraz içip içip zaten doyacağım. Of.
Ya. Ay bebeklerim ağlıyor.
Benim de bebeğim ağlıyor. Ne oldu acaba?
Ağlama tamam. Yardımcı bir süt getirir misin?
Bana da getir.
Tamam Ece ve Sıla Hanım.
Ay tamam gel. Süt geldi mi?
Getirdim. Alın Ece Hanım. Teşekkürler. Alın Sıla Hanım.
Teşekkürler.
Ya. Tamam al bakalım bebeğim. Sen de iç bakalım.
İçti. Ay yere düştü.
Yardımcıya söyleyeyim de hayvanları da getirsin oynasınlar burada izleyelim.
Tamam.
Ay ne oldu bana mı seslendiniz? Hayvanları getir de şurada oynasınlar.
Ay
Pekala canım. Geçin bakalım.
Ay benim bebek de hemen hasta oluyor biliyor musun? Aynı benim gibi.
Zıp zıp zıp. Hav hav hav.
Korkma korkma.
Getirdim Ece Hanım. Teşekkürler. Bakayım onlara. Bebeklerim uslu uslu durun bakalım. Ay ne kadar tatlısınız siz ya. Hele hele sen çok tatlısın. Evet. Ay çok güzel oynuyorlar. Hadi biraz konuşalım.
Anneciğim, ablacığım. Efendim kardeşim.
Ay. Benim yediğim şeyi ben çok beğenmedim. Aa öyle mi? Keşke benim şeyimden yeseydin.
Ay keşke. Hadi merhaba, merhaba.
Bakalım köpekler ne yapıyormuş.
Aa merhaba.
Beraber oyuncak oynayalım mı?
Olur.
Hadi şunları atmaca oynayalım. Aa bir top. Hadi at bana.
Ben de oynayayım biraz. Ha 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 ha. Niye benimle oynamıyorsunuz?
Al bakalım.
Ha. Hadi futbol oynayalım.
Aa, kardeşim ne oldu sana? Niye düştün? Kardeşim.
Dağıtalım hadi buraları.
Ablam beni itti ve düştüm. Çok sert itti. Şu an karnım çok acıyor. Şimdi ona ben gününü göstereceğim.
Ha. Aa, yardım edin.
Hey kardeşim. Neden onun karnına vurdun?
Bana ne ya, bana ne? O da ben yüzüme bunu attı. Ha.
Ne yapıyorsun ya sen?
Aa, düştüm. Hey, sahibim.
Tamam. Gel bakalım. Sen burada yat ve dinlen.
Ay ne oldu ya?
Ay benim çocuklar uyumuş.
Ay benimkisi.
Geç oldu ya. Hadi uyuyalım.
Ay gerçekten evet.
Yardımcı masayı da toplarsın. Tamam Ece Hanım. Hadi bebeklerimizi alalım.
Ay buralar çok dağılmış. Burada bunlar uyur.
Eminim yardımcı toplar.
Evet. Şunu da şuraya.
Ay ben yukarı çıkayım. Asansör çağırayım şuradan hemen.
Ay ben şu merdivenden çıkayım. Veya tamam asansörden çıkayım. Ay ben burada... <laughs> Düştüm. Yaralandım. Yardımcı. Efendim efendim. Abo gitti bu güzelim kişi.
İyi misin Sıla?
<laughs> İyiyim de bu kadar açmak da kötü oldu herhalde. Neyse merdivenden çıkayım.
Ben çıkayım.
Ya bunu yaptı saçmalık ya. Delireceğim. Neyse. Uyumaya bakalım, güzel bir rüya gireceğim.
İyi geceler Sıla.
<laughs> İyi geceler gıcık kişi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Aybike.
Ben Aslıhan.
Kanalımıza like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça